Merhabalar, ben Seyfettin Taşkıran.
Ben Sezin Sude Okşak.
Ben Servet İpek.
Bugün size dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun etkilerinden, tanı ve tedavi yöntemlerinden bahsedeceğim. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu tüm yaştan bireyler arasında görülebilen ve bireylerin hayatını olumsuz yönde etkileyen bir hastalıktır. Geçmişte çocuklarda görülen ve ergenlik döneminin sona ermesiyle hastalığın semptomlarını yitirdiği düşünülmesine karşın, günümüzde yetişkinlik sürecinde de hastalığın semptomlarının bireyi olumsuz yönde etkilediği kabul edilmektedir. D B'nin tanısı için kesin bir yöntem olmasa da bireylerin davranışları gözlenerek hastal- hastalığın bireydeki etkileri araştırılabilmektedir. D B tanılı bireyler aile, iş, eğitim yaşamında bir takım zorluklarla karşı karşıya kalabilmekte ve madde kullanımına yatkın olabilmektedir. Tanısı. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu belirtileri üç yaşından itibaren görülmesine karşın tanı genellikle ilkokul yıllarında konur. D B tanısı deneyimli bir psikiyatri uzmanı tarafından aileye danışılarak ve muayene yapılarak konur. Tanı için kullanılabilecek herhangi bir kan testi ve görüntüleme yöntemi yoktur. Tanı konulabilmesi için belirtinin yedi yaşından önce başlaması, en az altı ay sürmesi ve iki ayrı ortamda kendini göstermesi beklenir. D B tanısı konulmuş bireylerde genellikle odaklanmada zorluk çekmek, göz teması kuramamak, detayları gözden kaçırmak, unutkanlık gibi davranışlar gözlemlenebilir. Aile yaşamının etkisi. Çocukluk dönemi hastalığın semptomlarının ağır seyrettiği bir dönemdir. Bu sebeple aileler çocukların sorunlarıyla mücadele etmek zorunda kalabilir ve bu da aile içi strese yol açabilir. D B çocuklarda sosyal izolasyon durumu görülebilir. Bu da bu durumda ailelerin desteğine ihtiyaç duyarlar. D B'li kardeşi olan bireyler kardeşlerinden manipülasyon, fiziksel ve psikolojik şiddet görürler ve ayrıca kendilerinden kardeşlerine göz kulak olmaları beklenir. D B'li bireylerin ebeveynleri onlar üzerinde daha fazla baskı ve disiplin uygularlar ve bunun sonucu olarak da çocuklarda kayıtsız bağlanma tutumu gözlenir. D B'li bireylerin eşlerinde yapılan çalışmalarda psikolojik uyumsuzlukların fazla, evlilikte doyumları, yakınlıkları ve aile yaşamındaki memnuniyetlerin az olduğu belirlenmiştir. Ayrıca boşanma oranları da bu bozukluğa sahip bireylerde daha yüksektir. Okul yaşamının etkileri. D B çocukların odaklanma problemleri yaşamalarına ve okulda ders takip etmede zorlanmalarına neden olabilir. D B'nin özellikle okul çağındaki çocuklar için olumsuz olan tek yönü sadece akademik performans düşüşü değildir. Bu hastalığa sahip çocuklar hem arkadaş edinmede hem de var olan arkadaşlıklarını sürdürmek konusunda genel olarak akranlarından daha başarısızdırlar. D B'li üniversite öğrencilerinin geleceğe dair daha fazla endişelerinin olduğunu belirttikleri, psikolojik hastalıklara yakalanmaya daha yatkın oldukları, ders ortalamalarının daha düşük olabildiği ve üniversite eğitimini yarıda bırakma olasılıklarının daha yüksek olduğu saptanmıştır. D B'li öğrencilerin daha rahat bir eğitim süreci geçirmelerinde, özellikle bireylerin ailelerinde ve eğitim gördüğü kurumlarda D B semptomları gösteren öğrenciler için destekleyici bir ortam olması önemlidir. Öğretmenlerin ve okul personelinin öğrencilere ek destek ve rehberlik sunmaları, öğrencilerin ihtiyaçlarına göre uygun öğrenme stratejileri sağlamaları, sınıfta etkileşimi arttırmaları önemlidir.
İş yaşamına etkileri. D B'de görülen dikkat dağınıklığı semptomu yüzünden bireyin iş yaşamında zorluklarla karşılaşması kaçınılmazdır. D B'li bireyler yaptıkları işleri verimli bir şekilde tamamlama ve en yüksek potansiyele ulaşma gibi konularda sıkıntı çektiklerini belirtmişlerdir. Sosyal becerilerindeki zayıflık sebebiyle iş ortamındaki takım çalışmalarındaki başarılarının, patronları ve iş arkadaşlarıyla olan iletişimlerinin zayıf olduğu gözlemlenmektedir. D B'li bireylerin üniversitedeki düşük başarılarının iş yaşamlarına olumsuz etkisi olmaktadır. D B'li bireylerin tam zamanlı işe sahip olma oranlarının ve gelirlerinin daha düşük olduğu da görülmüştür. Madde kullanımına etkisi. D B tanılı bireylerin madde kullanımına daha yatkın olduğu görülmüştür. Bu durumun sebepleri D B'nin sebep olduğu duygu durum bozukluğu, özgüven eksikliği, sosyal uyumsuzluk gibi sorunları azaltma isteği veya tedavide kullanılan uyarıcı etkisi, etkiye sahip ilaçların beyinde oluşturduğu etkiye benzer etki oluşturan bu maddelere kişinin geçici düzelme sağlama isteği sayılabilir. D B'ye bağlı madde kullanımı görülme durumunda bireyde intihar girişimi riski artmakta, alkol ve sigara kullanımı artmakta, tedaviye yanıt ise azalmaktadır. Yapılan çalışmalarda D B'li bireylerin ailelerinde daha yüksek oranda alkol ve madde bağımlılığı gözlemlenmiştir. Bu sebeple D B tedavisi için gereken birey, gelen bireylerin kendisi ve ailesine klinisyenler bağımlılık taraması yapmalıdır. Tedavisi. D B tanısı konmuş bazı kişiler sağlıklı bir yaşam sürüyor olabilir. Fakat unutulmamalıdır ki eğer bu kişiler tedavi olursa daha sağlıklı bir yaşama kavuşacaklardır. Tedavi edilmezse ileriki yaşlarda hastada gelişen antisosyal davranışlar, kural tanımama, saldırganlık, depresyon, anksiyete bozuklukları gibi bir grup psikiyatrik bozukluklar görülmesi yüksektir. Tedavi hastanın kriterine göre yapılır. Hekim tarafından belirlenen psikoterapi ve psikososyal terapi ek olarak hekimin uygun gördüğü doz ve içerikteki ilaçlara tedaviye yardımcı olur. Sonuç ve öneriler. D B'ye sahip çocukların eğitimlerinde daha düşük performans gösterdiği, daha çok kazara yaralandığı görülmektedir. Yetişkinlik sürecinde de semptomları görülmeye devam eden hastaların tütün ve uyuşturucu madde, uyuşturucu madde kullanımına daha yatkın oldukları, eğitim seviyesi daha düşük ve iş hayatında daha başarısız oldukları gözlemlenmiştir. D B'nin bireyin yaşamında pek çok olumsuz etkisi olabilir. Fakat erken tanı ve uygun tedavi yöntemleriyle birey bu olumsuz semptomlardan kurtulabilir ve yaşam kalitesini arttırma şansı yakalayabilir. Bu sebeple bireylere dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ile ilgili bilgi verilmeli, ön yargılar yıkılmalı ve toplumsal farkındalık çalışmaları yapılmalıdır. Kaynakçamız bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.